Ben Hilal Kara, Van Havacılık Şube Müdürlüğü'nde İHA Teknisyeni Polis Memuru olarak görev yapıyorum. Her genç kızın rol modeli babası olduğu gibi benim de rol modelim babamdı. Babam polis memuruydu. Ben de tıpkı babam gibi polis memuru olmayı seçtim. Şu anda önümde bulunmuş olduğum Bayraktar TB2 insansız hava aracının bakım, onarım, faydalı yük kullanımı ve silahlı insansız hava araçlarının mühimmat takma gibi görevlerini üstlenmekteyiz. Erkek yoğunlukta olan bir meslek grubunda çalışıyorum. Yaptığım işin tabii ki de zorlukları oluyor. Teşkilatımızın ve çalışma arkadaşlarımın yardımıyla bu zorlukların tabii ki de üstesinden geliyorum. Yaptığım işin maneviyatının yüksek olması her şeyi daha da kolaylaştırıyor. Ve tabii ki Türk kadının isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yoktur. İnsansız hava araçlarının katıldığı hiçbir operasyonda emniyet teşkilatımız şehit vermedi çok şükür. Ben de dahil olmak üzere bütün arkadaşlarım bu operasyonlarda teknik destek vermekten çok onur ve gurur duyuyoruz. Türk kadını savaşta ve barışta her daim ülkesinin arkasında olmuştur. Bugün, yarın ve daima biz de aynı yolda yürümeye devam edeceğiz.